Merhaba dostlar, ben Crypto Aty. Yeni bir airdrop videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Gateio borsası bildiğiniz gibi 8 milyon kullanıcıya ulaştı. Buna özel airdroplar yayınlamaya başladı. Ben de hemen bu hızlı bir şekilde bu videoyu çekeceğim. 8 milyon kullanıcıya özel bir 100.000 dolarlık airdrop var. Bunu arkadaşlar izleyicilerimiz, ilk katılanlar bildiğiniz gibi %100 alıyor bu airdroplardan. Hemen bu airdrop'tan kazancımızı alalım diye video çekiyorum. Ayrıca dün bahsettiğim CryptoTab'la alakalı biraz bu videoda da bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz ve like atarsanız arkadaşlar sevinirim. Bu videoların devamı gelecektir. CryptoTab'dan ücretsiz nasıl Bitcoin kazanıldığını da öğrenmek istiyorsan sonuna kadar izle videoyu. Şimdi dostlar, Gateio ana sayfaya geldiğim zaman aşağıda 8 milyon kullanıcıya özel bir 100.000 dolarlık bir ödül var. Bunu burada görüyoruz. Şimdi bu nedir? Bunu hemen bir inceleyelim arkadaşlar. Gateio hızla gelişti ve sayı 8 milyona ulaştı diyor. Bu önemli anı kutlamak için size 100.000 dolarlık bir ödül havuzu yarattık diyor. Şimdi etkinlik zamanı 12 Kasım ile 26 Kasım arası. Şimdi etkinlik formumuzu inceleyeceğiz. Önce bir etkinliğe bakalım. Etkinlik 1. Yeni bir kullanıcı olarak kaydolun ve 50 dolar değerinde puan kazanın. Şimdi etkinlik sırasında bir Gateio hesabına kaydolan kullanıcılar, KYC'yi tamamlayanlar, ilk gelene ilk hizmet veren ilk 600 kullanıcıyla sınırlı olan 50 puan. Yani vereceğim linkten kayıt olan ilk 600 kişi 50 dolar değerinde puan kazanacak. Birinci bu arkadaşlar. İkinci, anketi doldurmaya katılın ve 64.000 dolarlık ödülü paylaşmak için 800 kullanıcı. Bak burada da 800 kullanıcı 64.000 dolar ödül dağıtıyorlar. Kişi başı 80 dolar, 10 dolar sözleşme bonusu, 50 dolar puan, 20 USDT'de direkt çekilebilir bir paket veriyorlar. Üçüncü etkinlikleri ise 6000 dolar dağıtıyorlar. Etkinlik sırasında Telegram ve Twitter hesabını takip edin. Etkinlik formuna ekran görüntülü yükleyen yeni kayıtlı kullanıcılar ödül alacak diyor. Bu da 600 kişiyle sınırlı arkadaşlar. Şimdi ödülleri diyor etkinlikten sonra 14 iş gününde verilecektir diyor. Etkinliğe katılan herkesin form doldurması şart arkadaşlar. Gateio işte burada bunları okursunuz arkadaşlar. Vereceğim linkten Telegram grupları, Gate.io'nun Instagram hesabı, işte bunları da takip edersiniz. Vereceğim linkten kaydoluyorsunuz ve formumuzu inceleyelim. Şimdi formda ID'yi biliyorsunuz. Kullanıcı sekmesinden mailimizin üzerinde bir ID'miz var. ID'yi artık herkes öğrendi. ID'yi buraya yapıştırıyoruz. Bu soruları kendinize göre cevaplayın. Gate.io'da VIP seviyen 0 ise 0, 1 ise 1 yap. Burada arkadaşlar işte çeşitli sorular sormuş. Bu soruların net bir cevabı yok. Bunlar sana göre olan bir şey. Sana göre cevaplamalısın bunları. Mesela daha önce en çok hangi platformda kalıcı sözleşme ticareti yaptınız? Niye yaptınız falan diyor.
Burada basit sorular var. Bunları cevaplıyorsunuz kendinize göre. Ekran görüntüsü Telegram grubundayken ekran görüntüsünü atıyor. Screenshot yap. Buraya yükle. Twitter hesaplarını takip et. Screenshot yap. Buraya fotoğrafını ekle. Gayet basit bir airdrop. Gayet basit bir forum. Buna katılın arkadaşlar. Bu 100.000 dolarlık etkinlikten payımızı alalım. Burada abi 80 dolar burada veriyor işte. Burada dağıtıyor. İlk 600 kullanıcı 6000 dolar dağıtıyor. 50 dolar da yeni kayıt olanlara puan veriyor. Bunları burada kullanabilirsiniz dostlar. Gateio borsasını bilmeyenler için Gateio borsası arkadaşlar Binance'dan farklı olarak dünyadaki içinde en çok coin bulunduran yaklaşık 550-600 civarı coin var. Bir borsadır. Yani en çok coin burada var Gate.io'da. Gate.io'da VIP seviyesinin önemleri var. Bunlar startup var. Ön satış var. Bunun para kazanabileceğiniz aslında borsa budur arkadaşlar. 24 saatte 1.57 milyar dolar işlem hacmine uğraşmış. Vadeli işlemlerde 2.31 milyar dolar. Gate.io'da arkadaşlar şöyle marketine girdiğimiz zaman burada çeşit çeşit mesela Metaverse coinlerini burada bulabilirsin abi. Mesela Mana %26 artmış. Raja. Burada farklı farklı coinler var. Şöyle yeniden yüklediğim İngilizce olsun. İngilizceye çevirelim. Burada yeni listelenen coinleri görüyorsunuz. Lider en fazla, pardon bu değil. Yeni listelenen coinleri falan burada görüyorsunuz. Gateio borsası çok, burada bak startuplar var. Gateio borsası arkadaşlar bayağı da bir airdrop dağıtır. Dünyanın en sağlam borsalarındandır. En çok meme token bulunan borsa da burasıdır. Yani para kazanmak istiyorsan dostum kaydolacağım, işlem yapacağım borsa Gateio borsası olabilir. Ben Gateio borsasında işlem yapıyorum. Meme tokenleri falan genelde burada arıyorum. Vadeli işlemleri de buradan açıyorum. Güzel bir borsa Gateio borsası. Ben beğeniyorum. Vereceğim linkten kaydolacaksınız. Sadece bu kadar arkadaşlar. Şimdi CryptoTab'a gelelim. Dostlar ben CryptoTab videosunu detaylı bir şekilde atacağım. Bugüne Gate.io'nun airdrop'unu attım ama en sonunda tekrar bahsetmek istedim. Şimdi bak şu an çalışıyor değil mi? 792.h.s. Yani 796 ile kazım yapıyorum. Bunu 100, max'a getirirsem şu an videoda olduğum için hatta off'a alayım. Bunu max'a getirirsem dostum ne olacak? Max'a getirdiğim zaman işlemcim kasar. Çünkü video çekiyorum. Arka planda işlemciyi kullanıyorum. Şu an sen işlemciyi kullanmıyorsan evde bilgisayarın akşama kadar açıksa full işlemciden direkt miningini, kazımını yapsın. Buradan 3-4 defa çekim yaptım. 33 dolar bak kazanmışım buradan. Burada arkadaşlar bak şu ana sayfaya geldin ya. Bu hesabını açtın değil mi? CryptoTab. Tarayıcı olarak CryptoTab kullan. Normal Google Chrome gibi bir tarayıcı.
Burada CryptoTab linkim var. Bu referans linki şöyledir. Referans linkinden arkadaşlar kayıt olanlar buradaki Mining Network'una gelecek. Bu referansının referansı da Mining Network'una gelecek. Yani 650 kişi direkt benim mining şeyimden kayıt olmamış linkimden. 650 kişi referansımın referansından da kaydolmuş. Yani burada referans kasman da önemli aslında. Referans kasman sana ek gelir verecek. Evinde boş bilgisayar varsa aynı hesaptan 3-4 telefon, tablet, bilgisayar hepsinden maxlayıp çalıştırabilirsin. Burayla alakalı detaylı bir video daha çekeceğim arkadaşlar. CryptoTab'ı ben bayağıdır bir müddettir kullanıyorum. Burada işte boost basma falan var. Bazıları parayla satın alıp kazım gücünü arttırabiliyorlar. CryptoTab'da çekimlerde hiç sıkıntı yaşamadım. Öneririm arkadaşlar CryptoTab'da. Linkini bırakacağım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sizden ricam videoya like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere dostlar.